Sevgili dostlarım, hepinize merhaba. Öncelikle hepiniz yayınımıza hoş geldiniz. Evet sevgili dostlarım, bu mübarek Ramazan gününde sizlerle birlikte bir değerlendirme yapalım. Piyasalara şöyle bir genel bakışta bulunalım. Ayrıca enflasyon verisi açıklanacak. Bu enflasyon verisiyle ilgili burada biraz konuşalım. Doları konuşalım, altını konuşalım, euroyu, sterlini, bitcoin'i, gümüşü konuşalım. Haftalık kapanışlar da geldi. Bu haftalık kapanışlar neticesinde e, yeni rekorlara doğru dolar, altın ve gümüşte bir patlama beklentimiz olacak mı? Bunları da hep birlikte video içerisinde konuşacağız. Merkez Bankası bilançolarına biraz değinelim. Net rezervlerimize ve e, dış borçlarımıza biraz değinelim. Bunların önümüzdeki günlerde çünkü dolar kuru üzerinde etkileri oldukça fazla olacak. Bizler için de önemli bir hafta olacak. Özellikle bu haftaya dikkat çekmek istiyorum sevgili dostlarım. Yatırımlarımızı yaparken aşağı yönlü ve ve yukarı yönlü değerlendirmelerde bulunmanız şart. Bazı seviyeler var, önemli kritik seviyeler. Bu seviyelere de teknik analiz yöntemini kullanan arkadaşlarımızın dikkat etmesinde oldukça fazla fayda var. Şimdi enflasyon verisi ne zaman, saat kaçta açıklanacak? Bunu da hemen sizlere ileteyim. Arkadaşlar Türkiye e, TÜİK'in belirlediği enflasyon sonuçları dört Nisan iki bin yirmi iki e, Pazartesi günü saat on sıfır sıfırda açıklanacak. Bu veriyle birlikte piyasaların beklentisi doğrultusunda enflasyonda yukarı yönlü, e, yani yüzde altmış ve üzerine doğru bir beklenti maalesef ki var. Bunu da zaten gıdaya yapılan zamlarda, petrole, elektriğe, doğalgaza yapılan zamlarda hep birlikte sizlerle birlikte takipte bulunuyoruz ve izliyoruz. Merkez Bankası'nın bu yıl içerisinde, yani iki bin yirmi iki yılı içerisinde ödemesi gereken miktarı da takibimizde. Ee, bunun için Merkez Bankası rezerv bilançosuna baktığımız zaman brüt rezervin yüz sekiz nokta dört milyar dolar civarında olduğunu görüyoruz. Bilanço içi yükümlülüklere gene baktığımız zaman arkadaşlar doksan iki nokta iki milyar dolar civarında. Swaplardan altmış iki buçuk milyar dolar ve kullanılan net rezervle birlikte arkadaşlar on beş virgül yetmiş yedi milyar dolar civarında. E, bu swapları da net rezervlerin içerisinden düşecek olursak da Merkez Bankası rezervlerinin kırk altı nokta yedi milyar dolar civarında bir ekside olduğu görülmekte. Dış borç ödemeleri Merkez Bankası rezervlerinden maalesef ki fazla ve bu iki bin yirmi iki yılı içerisinde demek oluyor ki Merkez Bankası'nın e, dolara ihtiyacı oldukça fazla miktarda olacak sevgili dostlarım. Toplamda dış borç miktarımız dört yüz kırk altı milyar dolar civarında. Bunun kamu ve Merkez Bankası e, borcunu iki yüz on bir milyar dolar, özel sektör borcunu da iki yüz otuz beş milyar dolar. Yani kısa vadeli borç miktarımız da yüz yirmi beş milyar dolar civarında bir tutara denk gelmekte. Rezervimizin de eksi kırk altı nokta yedi milyar dolar şu an ekside olduğunu düşünürsek bolca miktarda özel sektörün ve Merkez Bankası tarafının da dolara ihtiyacı olduğu açıkça görülmekte. Şimdi E, Mayıs, Haziran, Temmuz ve Ağustos dönemlerinde bizler turizmde iyi bir gelir elde edebileceğiz mi? E, beklentiler doğrultusunda bir kırk elli milyar dolarlık dolar ihtiyacını turizm tarafından karşılayabileceğiz mi? Burada da gene devreye Rusya-Ukrayna tarafındaki belirsizlikler devreye giriyor. Rusya-Ukrayna tarafındaki belirsizlikler en fazla turist e, çektiğimiz alanında Rusya ve Ukrayna tarafından geldiğini düşünürsek, ayrıca dünya üzerindeki salgının etkilerinden dolayı tatillerini iptal etmek isteyen e, birçok kişinin olma olasılığı ve e, yakınımızda olan bir gerginlikten kaynaklı olarak da e, bölgeye gelmek istemeyecek olan turist miktarı turizmimizi baltalayabilir mi? Bunun için sizlerle birlikte Haziran ayındaki özellikle rezerv miktarlarını yakinen takipte kalacağız. Tabii bu zaman zarfı içerisinde e, bu enflasyonist sürecin bir durgunluğa, Türkiye tarafında durgunluğa sebebiyet vermesi de oldukça fazla. Yani durgunluk dediğim fiyatların devamlı yukarı gitmesine karşılık halkın alım gücünün oldukça azalması. Bir stagflasyon döneminin e, Türkiye tarafında yaşanabilir olasılığının da oldukça yüksek olduğu, bunun da zaten sinyallerini piyasadaki e, elektrik zamlarından, motorine yapılan zamlardan ve doğalgaza, şekere yapılan zamlardan sizler de ev içerisinde e, hissediyor durumda olmalısınız. Bunun ne kadar sürdürülebilir olacağı piyasanın gene dayanma gücüne de bağlı sevgili dostlarım. Ama gün geçtikçe alım gücü iyiden iyiye azalan toplumun harcama gücünün de azalmasıyla birlikte maalesef ki bu durgunluk daha kötü sonuçlara da sebebiyet e, vermeye, daha büyük, daha ağır yaralara sebebiyet vermeye de başlayacaktır. Özellikle geçen sene yapmış olduğumuz videolar içerisinde Türkiye'nin acil olarak enerji sektörüne e, el atması gerektiğini ve gerekirse güneş e, sisteminden faydalı elektrik üretime dayalı e, birçok tesis kurulması gerektiğini söylemiştik. Ve bugün itibariyle baktığımız zaman e, o günkü yorumlara ve o günkü videonun altındaki yorumlara baktığınız zaman e, birçok hükümet tarafındaki yanlısı arkadaşlarımız diyelim bize birçok tepki göstermişti. Tabii biz bunları söylerken hiçbir zaman hükümeti kötülemek amacıyla veya kötü hükümete karşı bir tavır almak amacıyla bunları söylemedik sevgili dostlarım. Burada görünen köy kılavuz istemez. Birçoğunuz o yaptığımız videoyu mutlaka izlemiştir ve hatırlıyorlar, hatırlıyorlardır diye düşünüyorum. Çünkü o videomuz içerisinde enerji ve gıda sektöründe ilerleyen günlerde büyük krizlerin yaşama riskimizin oldukça yüksek olduğunu görebiliyorduk. Bunun için müneccim olmaya veya e, bu kahin olmaya da gerek yok. E, gelen E, petrol krizlerinin ilerleyen günlerde bu enerji sektöründe büyük sıkıntı yaratacağının oldukça farkındaydık. Ve bugün itibariyle baktığımız zaman dışa bağımlılık neticesindeki bir e, enerji tüketim oranımızın şimdi karşımıza oldukça yüksek zam oranlarıyla bir tüketim maliyeti olarak çıktığını da görüyoruz sevgili dostlarım. Bizler zamanında gıda sektörü ve elektrik sektörü üzerinde önlemlerimizi alabilmiş olsaydık bugün itibariyle bu enerji maliyetleri giderleri üzerindeki yükümüzü azaltmış olacaktık. Dünya genelinde baktığınız zaman tüm dünya ülkelerinin hemen hemen hepsinde şu an itibariyle bir enflasyon gerçeği maalesef ki var. Bizde olduğu gibi. Fakat e, dünya üzerindeki ülkelerin enflasyon oranlarına baktığımız ve Türkiye ekonomisi üzerindeki enflasyon oranlarına baktığımız zaman da aradaki açığın oldukça fazla olduğu maalesef ki gözlemlenmekte. Bizler bir tarım ülkesi durumundayken ne oldu da şimdi bu hallere geldik? Bunun sorusu da çok basit. Yanlış uygulanan tarım politikaları yüzünden çiftçiye uygun desteğin verilememesiyle birlikte artan maliyetler karşısında çiftçimizi maalesef ki küstürdük sevgili dostlarım. Çiftçimizin küsmesiyle birlikte de çiftçi üretmemeye, büyük şehirler tarafına e, bu işle uğraşan çiftçilerimizin çocukları artık bu işleri yapmamaya başladı. Bugün itibariyle de gene baktığımız zaman ekilmedik bir karış toprak bırakmayacağız şeklinde yorumlar yapıyoruz. E, tabii zararın neresinden dönersek kârdır. İnşallah bu politika tutar. Bu sefer çiftçiyi gerektiği şekilde destekleyebiliriz. E, tarım politikalarımızı ve enerji politikalarımızı tekrardan değiştirebilir isek bizler gıda ve enerji üzerindeki bu artan enflasyonist baskıyı yenmeye çalışırız. Yoksa onun dışında buradaki enflasyonist e, ortam maalesef ki hiperenflasyon dönemine dönüşebilir. Bu da bizler için istenmedik sonuçlar doğurabilir. Dolar kuruna baktığımız zaman on dört altmış sekiz civarlarından bir haftalık kapanış gördük. Bu haftalık kapanışla birlikte bizler haftaya dolar T L kurunda on dört yetmiş beş ve on dört seksen sekiz bantlarını takipte kalacağız. Forex'le uğraşan arkadaşlarımız için destek bölgelerimiz on dört altmış yedi, on dört elli sekiz. Yukarıdaki direnç bölgelerimizde on dört yetmiş beş, on dört seksen sekiz bölgeleri olarak takip edilmesi gereken önemli bölgeler. Dolarda hala ana hedef bölgemiz on beş elli seviyesine doğru yukarı yönlü tırmanışın devam edeceği yönünde sevgili dostlarım. Evet, Euro tarafına bakalım hemen. Euro Türk lirasındaki son durum ne şekilde gelişiyor? Euro Türk lirasına baktığımız zaman da takip seviyemiz on altı lira seviyesi üzerinde olacak. Euro'da haftalık kapanışın on altı yirmi dört civarlarından gelmiş olduğunu izliyoruz. Bizler için hala on altı yirmi bir destek, on altı on iki bölgesi bir destek. Buradaki hareketlerin on altı otuz beş ve on altı kırk dört civarına doğru hareketlenmesi beklentimiz doğrultusunda. Euro'da da ana hedef bölgemiz on yedi T L civarına doğru yukarı yönlü hareketlerin devam edeceği yönünde sevgili dostlarım. Evet, Bitcoin'e bakalım. Bitcoin'deki son durum ne şekilde?
Evet, B T C U S D paritesine baktığımız zaman e, B T C U S D paritesinde de yukarı yönlü hareketlerimizin gene e, kırk üç bin beş yüz yetmiş ve kırk dört bin iki yüz kırk bantlar arasında gelişeceğini söylemiştik ve dediğimiz gibi noktasal olarak tam da bu gördüğü seviyeler üzerinde Bitcoin'de hareketler yaşamaya başladık ve buradan tekrardan kırk altı bin dolar seviyesi üzerinde bir Bitcoin sizlerle birlikte izliyoruz. Bitcoin'de kırk yedi bin kırk sekiz bin dolar aralığı şimdilik bizim için bir satış aralığı, yani geçilemediği sürece bir satış aralığı. kırk dört bin üç yüz kırk kırk üç bin beş yüz yetmiş aralığı da bir alım aralığı olarak takipte kalmamız gereken önemli alan. Daha sonra buradaki hedefimiz Bitcoin'de tekrardan elli bir bin dolar seviyesine doğru giden bir Bitcoin'i sizlerle birlikte takip edeceğiz sevgili dostlarım. Hemen gram altın tarafına geçelim. Gram altında bakalım önemli seviyelerimiz hangi bölgelerden geçmekte. Evet, gram altında bizler için artık yukarıda takipte kalmamız gereken en önemli seviye, seviye dokuz yüz on direnç bölgesi demiştik. dokuz yüz on direnç bölgesini takipte kalacağız. E, bu hafta itibariyle dolar tarafında bir miktar e, yukarı yönlü hareket beklentimiz var. Bu hareketlerle birlikte gram altın tarafında da dokuz yüz yirmi iki ve dokuz yüz otuz bir seviyelerine doğru yukarı yönlü hareketleri görme olasılığımız oldukça yüksek sevgili dostlarım. O yüzden e, gram altın tarafında hala dokuz yüz on bizim için önemli bir bölge, önemli bir destek bölgesi ve bunun üzerinde dokuz yüz yirmi iki dokuz yüz otuz iki bölgeleri takipte kalmamız gereken önemli bir alan. Burada da kısada bin on altı bölgesi ve bin altmış ana hedef bölgelerimiz gram altında takipte kalmamız gereken önemli seviyeler şeklinde hedef bölgeleri olarak takibimizde kalacak. Ons altına geçelim hemen. Ons altın tarafındaki kritik seviyelerimiz ve bölgelerimiz nerelerden geçiyor? Ons altın tarafında e, sevgili dostlarım baktığımız zaman bir bin dokuz yüz yirmi beş dolar seviyesinden haftalık kapanış geldi. Şimdi bu bin dokuz yüz yirmi beş dolar seviyesi bizler için bin sekiz yüz doksan beş seviyesi hala bir önemli destek. Yani Forex'teki arkadaşlarımız için bin sekiz yüz doksan beş bölgesi önemli bir destek ve buradaki ana hedef bölgesi de bin dokuz yüz yetmiş dolar bant aralığı. bin sekiz yüz doksan beş e, kuvvetli bu destek bölgesi aşağı yönlü kırılmadığı müddetçe bizler bin dokuz yüz yetmiş dolar seviyesini ons altın tarafında takipte kalacağız. Bu hafta bin sekiz yüz doksan beş ve bin dokuz yüz yetmiş dolar aralığı bizler için önemli takip etmemiz gereken ons altın yatırımcıları için de önemli bir aralık olarak göze çarpmakta sevgili dostlarım. Ee, tekrardan bir boğa haline girebilmemiz için de bin dokuz yüz yetmiş üç yetmiş beş seviyesinin yukarı yönlü kırılması şart. Şimdilik bin sekiz yüz doksan beş ve bin dokuz yüz yetmiş bölgeleri ons altında önemli olacak takip edilmesi gereken alanlar içerisinde. Sterlin Türk Lirası, hemen bakalım Sterlin Türk Lirası'nda bizler için önemli seviyeler. on dokuz yirmi altı seviyesinden sterlinde bir haftalık kapanış gördük. Sterlinde takip edeceğimiz e, seviyemiz Bizler için en kısa evet on dokuz yirmi beş. Güzel, bu da bu on dokuz yirmi beş seviyesi üzerinde kapanış görmemiz, haftalık kapanış görmemiz bizler için on dokuz otuz altı ve yukarıda on dokuz kırk dört seviyelerinde bulunan iki önemli direncin hedefte olduğunu gösteriyor. Yukarıda on dokuz kırk dört seviyesi yakın takipte kalacağımız bir bölge. on dokuz otuz altı ve on dokuz kırk dört direnç bölgelerimiz. Aşağıda on dokuz yirmi beş ve on dokuz sıfır sıfır bölgesi iki tane de önemli destek bölgesi olarak takipte kalınabilir. Sterlinde de yön hala da yukarı bir şekilde seyir edilmesi gereken alan olarak takipte kalınılmalı sevgili dostlarım. Gümüş tarafına hemen bakalım. Gümüşte bizler için önemli seviyeler. Gümüş gramla başlayalım. Gümüş gramda da haftalık kapanış on bir altmış dört seviyesinden geldi. on bir altmış dört bizler için bir on bir yetmiş beş direnci yukarıda takip edilmesi gereken önemli bir direnç olacak. Ee, onun üstünde de gene dediğim gibi on iki on iki bölgesi e, gram gümüşte dikkatle takip edilmesi gereken bir alan. Retestlerin geldiği bir alan içerisindeyiz ve bölge içerisindeyiz. E, buraları da dikkatli bir şekilde takip edeceğiz. Fakat burada da ileriye gün, e, ileriki günlerde sevgili dostlarım on üç yirmi seviyesine doğru yönümüzü hala da takip edeceğiz. Gümüşün gram tarafında. Gümüş ons tarafına baktığımız zaman şuradaki üçgen içerisindeki hareketler bizim için önemli. Aşağıda yirmi dört yirmi destek bölgesi önemli bir destek bölgesi ve hareketin yukarıda yirmi altı dolarlar seviyesine doğru e, bir müddet daha hareketini devam ettirmesi ve bu üçgenin yukarı yönlü kırılmasıyla birlikte de daha kısa bazda baktığımız zaman üçgenin yukarı yönlü kırılmasıyla birlikte de ilerleyen günlerde yirmi sekiz dolar hedefine doğru gümüşün ons tarafındaki hareketlerimizin devam edeceği yönündeki beklentilerimiz de devam etmekte. Evet, sizlerle birlikte e, iyi bir analiz yaptığımızı düşünüyorum. Haftanın açılmasıyla birlikte tekrardan yeni analizlerimizi yaparız sevgili dostlarım. Ben hepinizi çok seviyorum. Hepinize hayırlı Ramazanlar, hayırlı oruçlar diliyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili dostlarım.